Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, acaba 2024'te kur artışı bekleyenlerin yanıldığı bir yıl mı olacak? Dolarda kalanların aleyhine bir durum söz konusu olabilir mi? İşte bu soruları bu videoda birazcık cevaplamaya çalışalım. Önceki videolarda arkadaşlar ben şunu iddia etmiştim. Demiştim ki 50'ye kadar bir hareket karşımıza gelebilir. İşte buna gerekçe olarak da ekonomide, politikada, hukukta oluşan bir takım negatif durumları göstermiştim. Ama bu videoda şimdi diyorum ki 50'yi bile aşabiliriz. Çünkü arkadaşlar yaşam böyle bir şey. Eğer siz yanlışlarınızda ısrar ederseniz haliyle karşınıza çıkacak kötü gelişmeler de artar. Dolayısıyla hani bir laf vardır ya, zararın neresinden dönseniz kârdır diye, önemli olan bir ülke ekonomisinde ya da bir şirketi yönetirken yaptığınız yanlışlar varsa o yanlışlardan dönmenizdir. Bu bağlamda bu videoyu da çekiyorum. Amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek adına bunları yapıyoruz. Eğer ekonomi ve siyaset bizim naçizane bu önerilerimizi dikkate alırsa, evet gerçekten 2024'te kur 50 lira olmaz. 50'nin çok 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 önünde bir yerlerde kuru tutmak da mümkün olabilir. Ama birazdan anlatacağım konularda önlem alınmazsa ne yazık ki böyle sıkıntılı bir gelişme de karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Şimdi bakın tek tek gidelim, size izah edeyim. Neden 50'yi de geçeceğiz? Düne kadar 50 diyordum. Neden şimdi 50'nin üzeri oluşabilir? Birincisi şu, artık şunu bir kere itiraf edelim. Türkiye'de IMF'siz bir IMF programı var. IMF nedir arkadaşlar? Krize gelen bir ülkeye gelirler komiserleriyle bütün gelirleri artırmak için, yani o bütçe açığını kapatmak için zam yapacaksın, vergiyi arttıracaksın der. Klasik IMF reçetesi budur. Şimdi birisi bize söylesin. Ya IMF'e gitmedik ama uyguladığımız reçete en acı IMF reçetesinden bile acı değil mi? Ya en azından IMF'e gitseydik ben şurada gam yemeyeceğim, çok daha düşük faizli toplu kredi bulabilecektik ve şu kuru en azından toplayabilecektik. Bakın Hazine ve Maliye Bakanımız elinde çanta kaç tane merkez gezdi ki aman dış yatırım gelsin, sermaye gelsin diye. Neyse bu tartışmaya girmeyeceğim. Ama dönüp ben bakıyorsam eğer Türkiye'ye dış sermaye gönderecek insanlar da birazdan anlatacağım rakamlara bakıyorlar arkadaşlar. Ve bu rakamların yaşamda, ekonomide, finansta bir takım sonuçları olacak. Bakın nelere bakıyorlar? Hadi o rakamları size göstereyim. Şimdi muazzam bir açığımız var mı? Var. Bu açık ama Kahramanmaraş depreminden oluştu. Hayır. Kahramanmaraş depremi geldiğinde zaten siz kasayı tam takır kuru bakır bırakmıştınız. Haliyle üstüne muazzam bir deprem olunca da Kamunun harcamaları zıpladı gitti. Yedek akçeler olmadığı zaman yedeğin sağlamın elinde, sağlamın olmayınca ne oldu? Allah ne verdiyse açık verdin ve ne oldu? Bütçe açık verdi, zamlar peşi peşine geldi. Şimdi maliyeye baktığımızda vergi tahsilat hedefinin tuttuğunu görüyoruz. Ama bakın bunun büyük bir bedeli olacak. Nedir bu tahsilat hedefleri dediğimizde? Bir, enflasyon nedeniyle KDV, ÖTV matrahı üzerinden alınan vergiler arttı. Ayrıca oranlar da arttı. Arkadaşlar bunlar arttığı zaman bu sizin gelecekteki servetinizden ve gelirinizden alındığı için aslında ekonominin küçülmesi, işlerin tersine gitmesidir. Altın yumurtlayan tavuğun kesilmesidir. Gelecekte Türk ekonomisinin potansiyelinin minimize edilmesidir arkadaşlar. Dolayısıyla buna ben bakıyorsam şu an yabancı sermaye de bakarak gelecek potansiyeli hakkında soru işaretleri taşır. Soru işareti varsa Türkiye'ye gelmez doğrudan yatırım olarak. Zaten 1000 tane hukuki, 1000 tane siyasi problemi olan bir ülkedir burası. Ve bakın KDV 18'den 20'ye çıktı mı arkadaşlar? Çıktı. 2020 KDV gelirin ne kadar? 71 milyar lira. 2023 11 ayda 456 milyar lira KDV gelirim var. Demek ki benim hayatımdan alınmış bir yanlışlar silsilesini telafi etmek için. Bunun 50 ile alakasına geleceğim. Bu çünkü dönecek, yabancı sermayeyi etkileyecek. O yabancı sermaye gelmediği zaman da bakalım 50'nin üstünde ne olacak, bu kur nereye gidecek ya da 50'de tutabilecek miyiz? Devam edelim. Kurumlar vergisi keza 1 Ekim'den itibaren verilen beyannamelerde bir arttırılması durumu var. Şimdi kurumlar vergisi arttığı zaman bu kime yansıyacak? Bana yansıyacak, zam olacak. Bakın birinci gerekçem KDV, ÖTV, bu enflasyon yaratıyor. İkinci gerekçem kurumlar vergisi. Bu da zammın acısını benden çıkartacaklar. Bu da enflasyon yaratıyor. Ve motorlu taşıtlar vergisi 27 milyar, kurumlar vergisinden 72 milyar. İyi güzel, bugün kapattın. Bugün açığı verdin ve bunlarla da kapattın. Planladığın açığın da altında geldi vergi gelirlerin yukarı doğru çıktığı için. Ama bakın sözün arasında kaynamasın. Toplum limon gibi sıkılıyor ve gelecekteki servetinden bir şekilde fedakarlık ederek ya da bir şirket gelecekteki büyüme ve yatırımlarından feragat ederek bu vergilerin altına giriyor. Gerçi şirketlerin durumu iyi. Onlar zammı çakarlar, bize yansıtırlar. Peki ben size şunu soruyorum.
Böyle gelir artırıcı bir durum varken kamuda tasarruf var mı? Kamuda tasarruf yok. Tasarruf yoksa arkadaşlar oradaki kimse kusura bakmayacak, mali plan başarıya gitmez. Çünkü kamu ve özel kesim, hane halkı bir bütündür. Ben kamuda tasarruf yapmayacağım, bütün fedakarlığı, yanlışların faturasını da halka ödeteceğim diyen bir zihniyetin programına uluslararası yatırımcı güvenmez. Sonuç, vatandaşın gırtlağına çöktün mü? Çöktün. Devam edelim. Tarımda, sanayide reformun var mı abicim? Tarımda, sanayide üretimi artıracak, üretim maliyetlerini düşürecek yok. 2. Hukukun birleşik ve üstün yapısını gösteren dış yatırımcıya bir tablo var mı Türkiye'de? Cevap yok. Örnek, Yargıtay AYM'nin ikinci ihlal kararının hukuki değeri olmadığına hükmetmiş. Bakın şimdi burada Yargıtay ya da Anayasa Mahkemesi, daha önce de dedim, birbirinin üstünde değil. Bizde Anglo-Saksonlardaki gibi Supreme Court yok. Yani evet AYM üstte, Yargıtay üstte değil. Ve hangisi haklı beni açıkçası ilgilendirmiyor. İkisi de çok büyük kurumlar. Ben hukukçu değilim. Onların kararlarını eleştirecek hukuki bilgim yok. Ama bir şeyde çok iyiyim. O da şu. Burada böyle bir çatışma olduğu sürece, daha önce de dedim, şimdi de söylüyorum, bu kararlar böyle hukuktan çıktığı sürece beyanlar, buraya yabancı sermaye gelmez, kendini güven içinde hissetmez. Nasıl gelecek yabancı? Gelemez. Diğer nokta, enflasyon. Hani yabancının gelmesi için. Enflasyon yukarı gidiyor. Dün işte açıklandı. TÜİK rakamı bile beklentiyi aştı. Yıllık 64.77, aylık 2.93. Arkadaşlar aylık 2.93 resmi rakam. Amerika'da yıllık enflasyon 3.1. Mukayeseyi artık siz yapın. Şimdi bu örnekleri neden verdim? Tarımda, sanayide senin reformun yok. Maliyetleri düşürerek enflasyonu aşağıya çekecek reel sektör çalışman yok. Hukukta sıkıntılar var, yabancı sermaye gelmez. Enflasyon yukarı gidiyor. Enflasyon yukarı gittikçe kur yukarı gittiği için kıymetli arkadaşlarım, yabancı sermaye doların yukarı gittiği bir atmosferde gelip dolar bozup Türk lirası varlıklara girmez. Çünkü kurdan ben bir şekilde darbe alırım diye korkar. Bizim enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyordu. Ve bakın bir de şunu söyleyelim. Yani bu yabancı sermaye gelmiyor. Gelse dönüp borsaya baktığınızda şu an çoktan 10 bini 11 bini aştığını görürdünüz. Borsada ne oluyor? Borsada şirket bazında hareketler var. Şirket bazında bir takım yukarı doğru hareketler olacak vesaire. Ona girmeyeyim. Sadece yabancı sermayenin kayda değer ya da şunu söyleyelim daha doğru bir ifadeyle, Devlet iç borçlanma senetlerine girerek Türkiye'de kur seviyesini dengeleyecek miktarda bir akışın olmadığı çok net arkadaşlar. Bakın, analitik bilançoya baktığım zaman 3-1 itibariyle, yani 3 Ocak itibariyle dış varlıklarım 4 trilyon 191 milyar, toplam döviz yükümlülüklerim 3 trilyon 451 milyar, 740 milyar arada bir fark var. Bu Türk lirası cinsinden dolara çevirdiğimde 25 milyar dolar. Şimdi bilançoya baktığımda evet, Sayın Şimşek'le beraber bilançonun birazcık toparlandığını görüyorum. Ama dönüp swaplara baktığımda 70 milyar swap var, 25 kasada hala ben eksi 45'teyim. Doğrudur, bu eksi 55'lerden belki eksi 60'lardan geliyor, toparlanıyor. Ama bu toparlanma hızı çok yavaş. Bu toparlanma hızının toplumun bütün kesimlerine enflasyonun inmesi şeklinde 2024, hatta iddia ediyorum 2025'te yansıması bile çok ama çok zor arkadaşlar. Ve devam edelim o zaman. Diyoruz ki bakın, bir yabancı sermayem gelmiyor. Hala eksi 45'lik açığım var, bu bir delil. Menkul kıymet istatistikleri geldiğinde net rakamı daha net göreceğiz. Ve devam edelim. Enflasyonda 2024'te bütün bu gelişmeleri koyduğumuzda üst üste fiili rakam, ben TÜİK'in yazıp önümüze koyduğu rakamı söylemiyorum. Fiili rakam 50'nin altında oluşmaz. Neden 50'nin altında olmaz? Daha önce söyledim. Bir, bütçe açığı var, faiz ödemelerim var. Bu zam demek arkadaşlar. İki, para arzın senin fırlamış, neredeyse Mars'a çıkmış. 13 trilyon 904 milyar para arzı eşittir enflasyon. 3, tarım ve sanayinde az önce de dedim reform yok. O yüzden ürettiğin ürünler toplam nüfusa yetmiyor ve pahalı ürünler üretiyorsun. 4, kur geçişkenliği var. Kurun 30'a yansıdı, haliyle enflasyon yaratacak. Bütün bu gerekçeler en az 2024'te de 50 enflasyonu gösterecek mi? Gösterecek. Şimdi bana cevap versinler. Hani 2024'te kur artışı olmayacak. Olmayacaksa 30 lira kur. En az 50 enflasyon olduğunda 30'un %50'sini alın, 15, en az 45 lira bu kur enflasyon farkıyla varacak. Peki ben niye 50'nin üstü olur dediğim zaman arkadaşlar 50 üstüne taşıyacak gerekçe de döviz girişlerinin hala yeterince verimli olmamasıdır. Hala bizde yabancı sermayeyi ürketen gelişmelerin devam ediyor olmasıdır. Ayrıca bakın bir de şunu söyleyeceğim.
İhracat için kur da artmak zorunda. Çünkü çok deli bir şekilde dolara, euroya ihtiyacınız var ve ihracatla bunu yapabilirsiniz. Ama ihracatınız yüksek teknoloji içermediği için, ne yazık ki düşük teknoloji ihracat yaptığınız için ve dünyada da farklı farklı sizden daha düşük maliyetli, düşük ve orta ölçekli teknoloji üretip satan ülkeler olduğu için sizin onlarla rekabet etmeniz için tek şansınız ulusal para biriminizin değerini düşürmek. Dolayısıyla ancak bu fedakarlıkla 3-5 kuruş ülkeye sokabilirsiniz. İhracatı birazcık ayakta tutabilirsiniz. Ama ulusal para biriminin değerinin düşürülmesi de işte enflasyon demek arkadaşlar. Ve ne oldu? Hop, halka bir bedel ödettiniz. Oysa bizim yapmamız gereken yüksek teknoloji üretmek ve oradan dolar, euro kazanmaktı. Ama Türkiye'de eğitim yok ki. Yani eğitim var tabii ki, özür dilerim, ama yüksek teknoloji yaratacak personel bizim eğitim sistemimizden çıkmıyor. Ne var? Fen lisesi yok. Yerine ne var? Bolca İmam Hatip Lisesi var. Elbette İmam Hatip de yapılacak, ona karşı değiliz. Ama Allah rızası için teknik lise, fen lisesi, şu şirketlerin teknoloji üretme kapasitesini yukarıya çıkartacak personelin de yetişmesi için milli eğitim sistemini dizayn etseniz olmaz mıydı? Ne yazık ki olmadı. Toparlıyorum, çok konuştum. Ama bakın size bir delil. 2022'de KOBİ'lerimiz ihracatın %31'ini yaptı. 2013'te bu pay ne kadardı biliyor musunuz? %59'du. Neden 50'yi geçecek? Şimdi ona bağlayacağım. %59'dan siz payı %31'e düşürmüşsünüz. Bakın 2013 çok önemli bir yıldır. 2013 yılında Türkiye'de kur kırılmaya başlamıştır. KOBİ'lerin kırılmaya başlamasıyla beraber KOBİ'lerin rekabet gücünü yitirmesi, verimsizliğe girmesi, dünyaya satış yapamamasıyla birlikte Türkiye'de kur yukarıya doğru gitmiştir. İhracatın %31'i, imalattaki payı %12. Daha çok ticaretteler. Bu insanları teknoloji üretecek üniversitelerle, büyük şirketlerle ya da devletin öncü rolünü oynayacağı projelerle birleştirip teknoloji üretebilecek firmalar, imalat firmaları haline getirmemiz gerekirdi. 2013-2023 10 yıl feda edildi. 2013, 14, 15'te aman bu yılları feda etmeyin. Sadece inşaata dayalı üretim olmaz. Gelirler belki artıyor ama önemli olan üretim yapmak. Yüksek teknoloji üretmek, bir yerde tuzağa düşersiniz demiştik ve bakın bu çıkıyor şimdi.
Ve orta düşük teknolojideki payları %31 KOBİ'lerin, orta yüksek teknolojideki payları %11, yüksek teknolojideki payları %0.7. Alın size gerekçe. 50'yi de aşacak bu kur. Çünkü ülkeye dolar, euro sokacak, yüksek teknoloji üretecek KOBİ'm yok benim. Büyük şirketler var ama onların performansı da işte ortada. Kur da ortada. Demek ki yetmiyor. Demek ki benim bunu artırmam gerekiyormuş. 10 yıl heba edildi arkadaşlar. Özet, verilen krediler demek ki KOBİ'lerde işe yaramamış. Verimsizler, rekabet güçleri düşük. Neye yaramış bir tek arkadaşlar? AK Parti'nin seçimi kazanmasına yaramış. Şimdi faiz artırarak yabancı sermaye gelir, kur kontrol altına alınır, enflasyon düşer görüşü bence kimse kusura bakmasın iflas etmiştir. Burada Sayın Mehmet Şimşek'in suçu yok. Sayın Mehmet Şimşek'e bir şekilde tarım ve sanayide reformlar yapılması konusunda önünün açılması, destek verilmesi, hukuki ve siyasi alanda yabancı sermayenin gelmesi adına da destek verilmesi gerekirdi. Verilmediği için onun bence yapacak bir şeyi yok. Sayın Hafize Gaye Erkan'ın da eli kolu bağlı. Sadece ellerinde bir faiz enstrümanı var ve şapkadan tavşan çıkarmaya çalışıyorlar. Bu imkansız, bu insanlar bence çaresiz bırakılmış durumdalar. Dolayısıyla enflasyon yukarı, kur yukarı arkadaşlar. Hukuk artı siyasetteki belirsizliklerden dolayı tefeci dediğimiz insanlar bile, sermaye bile buraya gelmiyor. Üreterek dolar kazandıracak şirketleri 2013'ten beri dönüştürmek yerine krediyle besledik. Ama bu beslemenin sonucunda ülkeye dolar, euro girmiyor. Kim kazandı? Siyasi iktidar kazanmış. Dolayısıyla bu tablo devam ettiği sürece Türkiye'ye doğrudan yatırım ya da tefeci sermayenin bile gelmemesi, gelmeyecek olması mevcut sistemde ne yazık ki kurda 50 üzeri hareketleri bence gündeme getirecektir. Tersi işler yapılırsa, ki inşallah yapılır, bu anlattıklarımız dikkate alınırsa bence kuru bir yerde tutmak mümkün olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.